Evet, selam arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Yani bugün sizlerle beraber aramızda bir hain olacak. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, geldim şu an. Online'dan Create Game yapacağım arkadaşlar. üç katil olsun. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. Zaten abone olmak çok kolay bir şey. Arkadaşlar ben bu videoyu hem Among Us çekmek için hem de bir şey anlatmak için gidiyorum videoyu arkadaşlar. Yani arkadaşlar benim tabletim kırıldı. O yüzden de şu anda tabletten yapıyorum da yine. Ama arkadaşlar yani çok uzun süredir oynamıyorum yani. Among Us falan. Yani kötü oynayabilirim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyse devam edelim. Ne diyorduk? İşte tabletim kırıldı, o yüzden de arkadaşlar bir, bir hafta falan video gelemedi. Aslında ben her gün video çekmeye başlayacaktım. Yani benim o yüzden de artık atamıyorum her gün. Haftada bir üç dört kere video gelecek arkadaşlar. Şuradan bir bakalım kimse. Getirdi. Tam şu çok güzel. Ben de başka server'a gireyim arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, girdim şu an. Nasıl bir server'a? Anam. Karakteri değiştir. Şapkasını şöyle. Yeah bro. <laughs> Hadi arkadaşlar, katil olalım. Imposter. Bakalım. Aramızda bir kutil var. Hadi bakalım. Kutil diyeceğim arkadaşlar katile. Kutil. Ya da aramızda bir hain var şu an. Şunu tamamladık arkadaşlar. Görevi. <gasps> Ne olur ya bu? <gasps> Kahverengi, kahverengi abi. Kahverengi, kahverengi. Bum bum.
Ya bu ne? Nasıl server'a denk geldik biz? Çık. Nasıl bir server bu? üç katil olacak. Çevre abi. O versin. Seçelim bakalım. Ya. Ya hiç bekliyor. Hadi bakalım. Imposter hadi imposter. Yeah boy. Hadi bakalım. Katil olduk. Tamam. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi imposter olduk. Imposter imposter olmadı. Report. Bekle, ben gir. Reportlamayacağız. Allah. Evet, ceset burada arkadaşlar. Yeah. Ya neden oyundan çıkıyorsun? Evet arkadaşlar. dört dakikada direkt oyun. Bir dakika bir dakika geçmedi. Direkt oyun bitti ya. Bekle arkadaşlar, ben oyun. Evet arkadaşlar, geri geldim. Pınar Kito. Pınar Kito. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Oynayalım. Pink. Hadi, hadi imposter. Imposter bu videonun şerefine. Bir imposter olduk. Hadi bir daha imposter olalım. Ya crewmate. Ama büyük ihtimalle imposter imposter. Evet. Imposter imposter. Imposter imposter. Tam task yaptım. Come here. Abi bu katil. Bu katil. Aa. What? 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 What?
Imposter, imposter değil. Hmm. Ya abi come here by imposter. Everything straight.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli.
Hadi imposter ya. Creamy. Abi şu mavili. Mavili imposter. Arkadaşlar ben videoda olduğumuzu unutmuşum. Evet arkadaşlar, şöyle devam edelim. Bekle, bende ne görevleri var? Shields var. Ben de kan kalkanları ben tamir ettim. Tamam, adminde bir görevim var bir daha. Abi kesinlikle birisi öldü. Kesinlikle biri öldü. Bak abi eminim kesinlikle birisi öldü. Ya da öldüreceğiz. Evet arkadaşlar, yaptık. Kesinlikle ceset bulunacak adminde. Come here katil olabilir. What? What? Okay. Arkadaşlar bu videoya bir kaç like gelsin? Bu videoya bir on like gelsin arkadaşlar. Abi büyük bir ihtimalle katil bu. Olamaz, come here. Haine bak sen. Ben biraz daha basacağım mı? İzle. Come here. Şöyle gidelim. Ben yani bir oyun basacağım. What? Sing, sing, sing.
Canımmış ya. Neyse ya. Arkadaşlar bu son, son tur olsun. Arkadaşlar. Bu son tur. Çünkü arkadaşlar hazırlanmam lazım. Dersim başlayacak benim de. Crazy. Arkadaşlar yani benim de derslerim var. O yüzden de arkadaşlar. Bir de sabah sabah çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Tamam, come here. Veya başka birisinin serverına girelim ya. Daha mantıklı. Hem siz sıkılmazsınız arkadaşlar. Emoji. Emoji dolu. Game. Aku Revea. Ah, sekizinci oldum. Ne ara? Öyle. Şaka şaka ben. Dün. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar. Kamilla. Sama. Ne diyorlar ya? Sama kama. Chizohada hira hara hara mana. Gibi gibi gibi. Saya. Hadi imposter olayım arkadaşlar. Hadi inşallah imposter olurum ya. Crewmate'im ya. Bordo beri üç bereli olduk biz. Bekleyin arkadaşlar.
Uzun ve esnek, tam istediğim gibi güçlü saçlar. Yeni Pantene uzun ve güçlü serisi.
Kapat kapat. Evet arkadaşlar. Tamam, thank you dedi. <gasps> Abi beyaz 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 beyaz. Oradan kim geçmişse? Abi oha. Hayır. Arkadaşlar bu kan bu kan. Black black. Tamam mı? Bu ne ya? Doğru düzgün oyun yapan yok mu? Hı hı. Ya bana ben mi geldi?
Zaten astronotsun. Neden astronot şapkası aldım? Neyse arkadaşlar. Şunu şuraya koyayım da. Arkadaşlar bize tabletime format atıldı. O yüzden de çok uzun süre video gelmedi ya. Ben de üzüldüm yani. Neden bu kadar hiç video atamıyorum ya. Yani arkadaşlar. Ya başlayacağım şimdi. Sah. Hadi imposter. Ya crewmate mi ya? Üç turdur crewmate mi arkadaşlar? Bakın şuraya boş mu? Burada abi. Abi. İki kişi double kill aldı. Bu ne? Ron öldü. Vivek. Kim imposter mı? Tatilana. Vivek imposter. Vivek. Verdi. Mesela arkadaşlar şuradan full. Ya full mü ya? Türk. Arkadaşlar. Dört oyunu ya. Eren.
Hadi. Imposter. Yeren. Sasuke ve Ömer Eren. Hadi bakayım. Imposter olduk arkadaşlar. Bekle. Ne yapayım değil mi Mustafa'yı? Evet. Yapıyormuş gibi yapacağız abi. Kill me. Hiçbir şeyden haberimiz yokmuş gibi. Bence demeyeceğim ya. Ya kim öldü? Kim öldü? Abi. Arkadaşlar bu video birazcık uzun olduğu için kusura bakmayın. Çok uzun süredir Among Us oynamıyorum. Yani o yüzden de Among Us'ı çok uzun süredir oynamadığım için. Bekle şurada arkadaşlar yapmaya gidermişiz. Ha, buraya attılar ya, toprak. Toprak. <laughs> Toprak. Ne? Niye oldu? Ya bir çıkmayın ya. Arkadaşlar neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bye.